Asya'nın Çin-Hindi bölgesinde hiç iyi şeyler olmuyor. Peki neden? Zira Myanmar adlı ülkeyi nasıl bilirsiniz? Sualin cevabını en başta şöyle verebiliriz. Hiç iyi bilmeyiz ve hakkımız helal olmasın. Çünkü yıllardan beri orada bir soykırım vahşeti yaşanıyor. O vahşet sırasında Arakanlı anneler katliamdan kaçarken çocuklar arasında tercih yapmak zorunda kalıyorlar. Durum bu maalesef. Oysa Myanmar denilen bu ülke Güneydoğu Asya'nın yemyeşil ormanları ve altın kaplı pagodalarıyla bilinen kadim ve mistik havasını koruyan bir ülke olarak meşhur olmuştu. Batılı ajanslar böyle reklam etmişlerdi orayı. Yalan söylemişler. Gelin biraz yakından bakalım. Bu yalanlara konu olan ve günümüz tarihine son zulümlerden birine düşen bu uzak ülkeye tarih boyunca farklı kültürlerin ve dinlerin kesişim noktası durumundaki bu topraklar çok kültürlü sosyolojiye alışkındı. Lakin bugün derin bir trajedinin izlerini taşıyor dünya tarihine. Budizm, Myanmar toplumunun temel taşlarından biri ve nüfusun büyük çoğunluğu bu dine mensup. Ancak barış ve hoşgörü temelleri üzerine kurulu olduğu söylenen Budizm hiç de öyle değilmiş meğerse. O da yalanmış. Gün itibariyle gözlemlediğimiz o ki Myanmar, tarafgir siyasetin ve kökten dinselliğin ve de faşist milliyetçiliğin etkisiyle bambaşka bir yöne koşar durumda. Ülkede Rohingya ya da Arakan olarak bilinen bir bölge var. Buranın halkı Müslüman. Dolayısıyla bura baskın Budizmin etkisindeki bu topraklarda müstesna bir durum arz ediyor. Rohingya Müslümanları ülkedeki faşist dönüşümün en ağır bedelini ödeyen kesim olarak tarihe geçti acıyla. Arakan, Myanmar'ın batısında Bengal Körfezi'ne uzanan verimli topraklar ve stratejik konumuyla dikkat çeken bir bölgeydi. Bu parsel tarihsel olarak Rohingya Müslümanlarının anavatanı olarak biline gelmekteydi. Bu itibarla yüzyıllardır bu topraklarda varlıklarını sürdüren Rohingyalılar bir dönem burada güçlü bir krallığın parçasıydılar. Ancak 20. yüzyılın başlarından itibaren değişen siyasi dengeler ve yükselen ırkçı akımlar onları dışlanmış, kimliksiz ve vatansız bir topluluğa dönüştürdü. Bugün dünya onları vatansız halk olarak tanıyor ve bu unvan onların yaşadığı trajedinin sadece bir özetinden ibaret. Tıpkı Gazze'liler gibi. Rohingya Müslümanlarının yaşadığı zulmün kökleri 1940'lı yıllara kadar uzanmakta. 1942 yılındaki Japon işgali sırasında başlayan katliamlar 200 bine yakın Rohingyalı'nın hayatına mal olmuş durumda. O tarihten itibaren bölgede Müslümanlara yönelik baskılar hiç durmadı. Topraklarına el konuldu.
Seyahat özgürlükleri ellerinden alındı. Eğitim ve sağlık gibi temel haklardan mahrum bırakıldılar. Ancak 2000 yılı Rohingyalıların kaderini bir kez daha değiştiren büyük bir dönüm noktasını beraberinde getirdi. 2012 Haziran ayında patlak veren şiddet olaylarından Budist çeteler Rohingya köylerini hedef tahtasına koydular. Bu bağlamda evler yakıldı, insanlar diri diri ateşe verildi ve yüzlerce kişi hayatını kaybetti. Myanmar ordusu bu olaylara müdahale etmek yerine adeta katliamın bir parçası haline geldi. 2016 yılına gelindiğinde ise baskı ve zulüm daha da sistematik bir hale evrildi. Rohingya köyleri yeniden hedef alınırken güvenlik güçlerine yönelik faili meçhul saldırılar gerekçe gösterilerek binlerce insan zorla yerinden kovuldu. Ancak en büyük trajedi 2017 yılında yaşandı. Ağustos ayında başlayan operasyonlar dünya tarihine kara bir leke olarak kazındı. Yine Myanmar ordusu ve Budist milisler yüzlerce köyü ateşe verdi, kadınlara tecavüz etti ve çocukları katletti. Bir ay içinde 7000'den fazla Rohingya Müslümanının hayatını kaybettiği kayıtlara geçti. Masum halkın 1 milyona yakını ise can havliyle Bangladeş sınırına doğru kaçmak zorunda kaldı. Kaçış yolları ölümle doluydu. Açlık, susuzluk ve sınırda bekleyen keskin nişancılar Rohingyalılar için ayrı birer ölüm tuzağı oldu. Bugün Rohingya Müslümanlarının büyük bir kısmı Bangladeş'teki mülteci kamplarında yaşam mücadelesi veriyor. Zavallı insanlar naylondan yapılmış barakaların arasında çamurluyorlar ve sağlıksız koşullar altında hayata tutunmanın derdindeler. Eğitim, sağlık ve en temel insan haklarından mahrum bir şekilde varlıklarını sürdürüyorlar. Çocuklar açlıktan şişmiş karınları ve solgun yüzleriyle adeta hayatta kalma mücadelesinin en masum temsilcileri. Anneler bir lokma yiyeceği çocuklar arasında bölüştürürken gözyaşlarını içine akıtıyor. Myanmar'ın Nobel Barış Ödüllü bir lideri var, Suu Kyi. İşte bu barış elçisi lider ise yaşanan trajedi karşısında sessiz. Hatta o zaman zaman yaptığı açıklamalarla katliamları meşrulaştırmaya çalışan biri. Öte yanda dünya Budizminin ruhani lideri Dalai Lama da bu vahşet karşısında suskun bir barış güvercini kimliğinde. Batı alemi de aynı durumda. Sadece adalet bekleyen Rohingyalıların çığlıklarına herkesin kulakları kapalı. Rohingya Müslümanlarının hikayesi sadece bir etnik temizlik ya da bir insanlık dramı değil, aynı zamanda modern dünyanın en büyük vicdan sınavlarından birisi. Bir annenin geride bırakmak zorunda kaldığı çocuğu, bir babanın son nefesinde fısıldadığı şu cümle: "Neredesin ey insanlık, öldün mü?" Bu hengamedeki herhangi bir çocuğun açlıktan kapanan masum ve mazlum gözleri, insanlığın kalbine kazınması gereken sahneler olarak tarihe geçti ve geçmeye devam ediyor. Rohingyalıların acı dolu hikayeleri hala anlatılmayı ve duyulmayı bekliyor. Çünkü bu hikaye sadece onların değil, insanlığın hikayesi. Ama dünya bu hikayeyi yeterince duymadı ya da duymak istemedi.
Bununla birlikte onları ve olanları duyanlardan biri Türkiye'miz. Hem devlet olarak hem de sivil kurumlar olarak oradayız. Velakin uzaklık belimizi kırıyor. Bunca mesafeye rağmen Arakanlı Rohingyalılar bize çok yakın. En azından onları dualarımıza ortak etmeliyiz tıpkı Filistinliler gibi.